Szymanski, En-Nesyri top kaybı. Tiberg bir hata. Şimdi Amrabat araya girdi. Amrabat, Yusuf En-Nesyri, Yusuf verdi. Szymanski, Amrabat, Kostic'e doğru. Kostic'ten Dzeko'ya doğru. Dzeko gole gidiyor. Dzeko karşı karşıya. Dzeko! Edin Dzeko! Anderlecht serbest vuruş kullanacak yaklaşık 35 metreden kaleye doğru, kaleci Livakovic. İlk yarıda son saniyeler, serbest vuruş kullanacak Anderlecht, şut. İlk yarının sonu Fenerbahçe 1-0 önde kapattı. Anderlecht başladı ikinci yarıya ve Fenerbahçe'ye başarılar diyoruz tekrardan. Duiburg, Fred. İyi çalım, vücut çalımı attı Anderlecht oyuncuları. Şimdi Szymanski topu aldı. Szymanski'den Yusuf En-Nesyri'ye. En-Nesyri gidiyor. En-Nesyri gole gidiyor. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri kaleye baktı ve gol. En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Başka açıdan görüyoruz şimdi. Müthiş bir gol. Fenerbahçe durumu 2-0'a getirdi. Aldı topu Yusuf En-Nesyri'ye verdi. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri kaptırdı topu. Şimdi geliyor Dünburg. Dünburg aldı topu. Amrabat pres yapacak. Amrabat karşısında Çağlar. Skontes'in doğru. Edin Dzeko. Dayer'e doğru bir pas. Kostic offside. Schones. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Şimdi Kostic aldı topu. Yusuf En-Nesyri'den Szymanski'ye doğru. Szymanski. Szymanski aldı topu gidiyor. Szymanski. Szymanski. Szymanski gole gidiyor. Alın Szymanski. Kaleci ikinci pozisyon Yusuf En-Nesyri savunma. Kullandı Fenerbahçe. Orada savunma ve maç bitiyor. Fenerbahçe 2, Anderlecht 0. Rövanş.